Gizem, sen e, tren istasyonuna gitmek istiyorsun. Osman ve Enes de sana yol tarifi yapacaklar.
Tüh, kaybolsam daha kolaydı.
Ama
<chuckles>
ama e, Osman mesela bir yeri tarif edecek ama Enes diyecek ki ya onu yanlış hatırlıyorsun. E, öyle değil de bu şekildeydi gibi. Hadi bakalım başlıyoruz.
Tamam. Äh, hallo, äh, ich möchte, ich möchte gehen, ich möchte Bahnhof gehen. Äh, wie kann ich gehen?
Orada şöyle başlasan, orada şöyle başlasan nasıl olurdu? Hani ben burada yabancıyım. Ondan sonra.
Hmm,
Yabancıyım neydi?
Fremd.
fremd.
Ich bin fremd hier. Sonra ne dedi Gizem?
Äh, hallo, ich bin fremd hier. Ich möchte, äh, ich möchte zum, zum Bahnhof gehen.
Evet.
Äh, wie kann ich gehen?
Wie kann ich dorthin gehen?
Gehen. Dorthin gehen.
Okay. Und bitte. Evet Osman.
Ben mi anlatıyordum? Ah,
Düz gidiniz, sonra karşıdan karşıya geçiniz, sonra e, karşıdan karşıya geçiniz.
<chuckles>
Önce düz gitti.
Bunları hatta ah, ja natürlich. Sie, Sie, äh, Sie können dreißig äh, Meter geradeaus äh, fahren desem arabayla gibi olacak ama ge
Arabayla mı gitti? Kızcağız yürüyor.
äh, dreißig Meter geradeaus gehen und, und dann äh, yani karşıya geçmek mi?
Gehen Sie. Okay. A, D,
Kreuzen, kreuzen Sie
Überkreuzen. Überkreuzung.
Überqueren, sag mal, überqueren Sie die Straße.
Überqueren.
Gut. Mhm. Sonra sağa döndü mesela.
Dann Dann bitte nach rechts abbiegen.
Gehen Sie nach rechts. Şimdi Enes hemen araya girecek. Diyecek ki hayır, sağ değil sola gitmesi gerekiyor.
Äh, nein, Osman. Du, du erinnerst falsch.
Evet, du erinnerst dich falsch.
Bil
Güzel. Evet.
Äh, Sie müssen an der zweiten äh, Straße links abbiegen.
Sie müssen. Güzel. Gut.
Ja.
Ve Bahnhof hemen karşıda. Şimdi araya şey girsin, Osman girsin, desin ki aa doğru ya ve Bahnhof hemen karşıda diyecek. Evet. Aa doğru ya, nasıl tepki bu?
Ach so, ach so mu diyeceğim?
Ach ya, ach so şeydir.
<chuckles> Ach ya.
Ach so nedir?
Yeni fark ettim falan gibi yani.
Ha, ach ya, ha öyleydi. Evet.
Yani.
Ach ja, der Bahnhof war da. Ja.
Ach ja, richtig. Der Bahnhof ist gleich dort. Neyin karşısında olsun? Restorantı karşısında olsun. Hadi. Ist gleich dort karşısında.
Hm. Gegen den Restaurant.
Gegenüber dem Restaurant. Richtig, bravo. Dankeschön. Onlara da bir alkış alabiliriz bence. Sehr gut. Bravo. Evet, hadi bakalım. Sizin sevdiğiniz bir oyuna geldik. Bu da tabu oyunu.
Abo.
Evet, tabu. <clears throat> Tabu dediniz değil mi? Abu mu duydum? <laughs> Evet, burada bakın bu kelimeleri görüyorsunuz. Ihr seht hier diese äh, Wörter, diese Begriffe. Äh, Osman sucht sich jetzt einen Begriff aus, aber sagt nicht, was es ist und erklärt es uns ganz leicht. Und wir müssen erraten, was er ähm, erklärt hat, welches Wort er gemeint hat, okay? Osman, hast du dir eins ausgesucht?
Buradan herhangi birini seçip onu mu anlatacağım?
Ja, ganz genau.
Ha.
Hadi bakalım.
Äh, das ist ein äh,
Ama söylemeyeceğim ne olduğunu, anlatacaksın hemen. Evet.
Ve o kolondaki hiçbir şey mi söyle yok. Alakaları yok herhalde. Sadece farklı kelime. Ha, tamam. Äh, das ist da, äh, das ist ein Ding, äh, äh, Wert, äh, wann, äh, wann du verdrossen bist, dann ähm, machen sie das.
Belki bir renk. Hı? Ein Verb. Kannst du ein paar mehr, mehr Informationen geben?
Ähm, das, äh, das ist Essen, aber nicht äh, Essen. Äh, w- wenn du Essen, äh, sie auch anders machen. Wa- Was ist das?
Hm. Enes, hast du es gefunden?
Bakın.
Äh, backen.
Wie bitte?
Backen.
Bakın.
Backen. Öyle mi?
Ja.
Äh, nein.
Burada backen var mı?
D
Burada backen var mı arkadaşlar?
Ne?
Ha, varmış. <laughs> Kendi yazdığımı bulamıyorum.
Kochen.
Peki backen var mı? Onu mu demek istedin? Hast du das gemeint?
äh, nein. Nein, äh, Backen ist, äh, Backen ist
Nein.
Kochen.
vor.
Kochen?
Äh,
Nein.
Kochen.
nein.
Nein.
Nein. Äh, das ist nicht vor äh, Essen. Wann, äh, wann, wann du isst, äh, du auch eine andere machen.
Ja, das ist
Putzen, putzen,
Äh,
putzen.
Vor das. Wann äh, benutzen ein Glas.
Ist da,
Äh, für, für das
Trinken.
äh, trinken, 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 ist das trinken?
Machen benutzen Sie ein Glas. Ja, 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 das denke
Trinken?
Gut, bravo Sevilay.
Äh.
Sevilay, du bist dran. Bitte such dir eins aus.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bitte such dir eins aus.
Äh, äh, ich beginne, ich beginne äh, jetzt.
Mhm.
Ähm, Synonyme. <laughs> Äh, das ist äh, Word, äh, das ist Word, äh, ha, alles ist, alle, äh, alle sind äh, Verb.
Okay.
Äh, Synonyme von äh, reservieren.
Mhm.
Buchen.
Synonyme von reservieren.
Buchen.
Äh, Seyde, Seyde, das ist richtig. <laughs> Buchen.
Buchen.
Hı.
Bravo.
Das ist Buchen, ja.
Gut. Und Seyde, such dir eins aus.
Äh, ich mache
Hm.
äh, fer, da, das Fenster.
Das Fenster,
Fenster.
Pencere, okay.
Hm,
Ist das Fenster sauber oder schmutzig, Seyde?
schmutzig.
Schmutzig. Wischst du, wischst du, Seyde, wischst du das Fenster mit Domestos oder sowas?
Wischst du? Ja, ja.
Cif, mit Cif. Also, Kenan, Enes, Hasan, hadi da ne diyelim?
Ben mi buldum?
Putzen.
Kız diyor ki
Putzen hocam.
Putzen.
ich, ich wische das Fenster diyor, mit Cif diyor.
Putzen.
Evet.
Putzen.
Ja, richtig.
Richtig. Wer hat es gewusst? Kim, kim bildi?
Kenan Bindere.
Yok ya.
Aferin Kenan. Hadi Kenan. Bir tane e, seç.
Hmm.
Evet. Seçtin mi?
Seçtim de nasıl söyleyeceğim onu düşünüyorum.
Tamam. WhatsApp'tan bana yaz. Neyi seçtin? Hemen yaz hadi. Zaman geçiyor. Hadi.
<laughs>
Açtım valla WhatsApp'ı. Bak elimde telefon.
Hadi.
Heh, yardım edeyim o da.
Hadi.
Ha, güzel. Şöyle de.
Aklımda bir şey geçmiyor.
He. Hemen bilinir ki.
Bunu söyle bakalım ne diyecekler, bulacaklar mı? Hadi.
Ich habe Hunger.
Hı.
Was mache ich?
Hı hı.
Essen.
Essen, essen.
Bak. Okey.
Tamam.
Şimdi kim anlatmamıştı? Enes anlatmadı. Enes, seni dinleyelim.
Tamam. Äh, ich lebe in Duisburg und ich möchte in einen, an, äh, einen anderen Stadt leben.
Hı hı. Hı hı. In einer anderen
Und was
Um,
Stadt.
in einer anderen
umziehen, umziehen, umziehen.
Ja,
Ja?
richtig.
Richtig, richtig.
Bravo, sehr gut. Und Hasan, hadi bir kelime bul. Wähle ein Wort und erzähle uns.
Ich habe zu viel, äh, ich habe zu viel gegessen.
Aha.
Was soll ich, äh, was soll ich machen,
Hı hı.
um die sich an äh, meinen Zehen zu retten?
Äh,
Sonu anlayamadım. Bir daha söyler misin son kelimeyi?
Şöyle dedim. Was soll ich äh, machen, um äh, die schmutzig an meinen Zehen äh, zu retten?
Hı. Hmm. <clears throat> Başka türlü bir de anlatır mısın?
Şöyle diyeyim o zaman. Meine Zehen sind äh, schmutzig. Da.
Zähne, yani dişler değil mi?
Aha. Zehe mi?
Ha.
Zehe.
Zähne. Sana yazdım, onu mu demek istedin acaba?
Zähne.
Evet, e, Osman buldun mu? Hast du gefunden, was Hasan uns erklärt hat?
Yani ben ya ke- kelimeyi bilmiyorum ya da <chuckles>
Tamam tam anlaşıldı.
Hayır, bir kere daha kullan.
Meine Zehe sind schmutzig, schmutzig, äh,
Diş diş fırçalamak demeye çalışıyorsun diye anladım ama hangisi olduğunu bilmiyorum.
Kirli diyor. O zaman hadi. Ne bu? Tamam.
weil zu viel gegessen habe.
Tabaklar mı kirli? Tabaklar kirliydi.
Yine ne?
Ah.
Hangisi?
Was soll ich machen?
Sevdiğini yaptı. Evet.
Putzen.
Evet, putzen.
Ha, aynısını bir de
Çünkü putzen, Zähne
Tabaklar mı kirliydi hocam?
<chuckles>
putzen. Evet. Osman, hadi bir tane daha.
Ne güzelmiş. Ha.
Hemen. Osman.
Äh, ich, äh, ich möchte äh, von Berlin nach Hamburg gehen, aber ich habe keine äh, äh, Auto.
Hı. Hı hı. Kein Auto.
Äh, kein Auto. Dann ich äh, benutze äh, U-Bahn.
Deshalb benutze ich.
De deshalb benutze ich äh, der U-Bahn. Äh, was was mache ich erst?
Aha.
Äh,
A- Einsteigen.
Verkaufen. Verkaufen.
Kim einsteigen dedi?
e, yok. Eins.
Ben hocam.
Doğru.
Ben kim?
Enes.
Enes, sıra sende. Sevilay'cığım o değildi, Einsteigen'de. <laughs> Okay, Enes, hemen bir tane
Ne?
Araba kafa karıştı.
bul bakalım.
Neydi hocam o?
Einsteigen. Biniyorum önce diyor, sonra U-Bahn'a geçiyorum diyor.
Einsteigen. Hı.
Evet, Enes.
Äh, ich habe ein Wort und ich muss äh, diese Wort, äh, dieses Wort ähm, zu Ihnen
Mhm. Dieses Wort. Mhm.
äh, sagen.
Mhm.
Dann was soll ich machen?
Ay, das ist aber schwer.
Versprechen.
Ah, ich hab's gefunden. <laughs> Kendi hazırladığım şeyi.
<chuckles>
Vallahi tam rezillik. Evet, hadi bulun bakalım.
Mitnehmen, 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 mitnehmen.
Ben buldum. Nein. Aa.
Äh, diskutieren mi?
Äh,
Tartışma. Sohbet etmek demedik mi? Hı.
Sagen dedi, değil mi? Ist das eine Alternative für sagen, Enes?
Sagen.
Erklären.
ja, richtig.
Ha, görmedim.
Bravo, sehr gut, sehr gut, sehr schön. Okay, dann weiter. Wir haben e, son e, konuya geldik.
Olur.
Son konumuzda her e, işte konuşma kulübümüzde böyle yedi tane etkinlik yapacağız. Bu da yedinci etkinliğimiz. Kulturthema, Bonus Kültür Günü, e, kültür paylaşımı, Pünktlichkeit, Dakiklik konumuz bu. Das ist unser Thema, Pünktlichkeit. Äh, hier steht, in Deutschland ist Pünktlichkeit sehr wichtig. Äh, wenn man zu spät kommt, gilt das als unhöflich. Viele Deutsche kommen sogar ein paar Minuten früher zu Terminen. Bei der Arbeit in der Schule und bei Verabredungen erwartet man Pünktlichkeit. Gizem, orada mısın?
Buradayım hocam.
Evet, tatlım ben seni unuttum ya tabloda. Niye sesin çıkmadı? Hiç sesini duymadım. Bak. Şimdi ilk cümlede ne diyor? Bize e, tercüme eder misin? In Deutschland ist Pünktlichkeit sehr wichtig.
Almanya'da dakiklik çok önemli
Ee, Almanya'da
Aha. Dakiklik
Pünktlichkeit, ön- dakiklik önemlidir diyor.
çok önemlidir.
Çok önemlidir.
Wenn man zu spät kommt, gilt das als unhöflich. Bu ne demek? Eğer,
Ee, eğer geç kalınırsa
evet, sayılmak gilt. Sayılmak bu
höflich,
olarak.
unhöflich yani
Kaba olarak sayılmak.
kaba,
Kaba
kaba
Kabalık sayılır.
olarak.
kabalık sayılır.
sayılır. Aynen. Viele Deutsche kommen sogar ein paar Minuten früher zu Terminen.
Ee,
Gizem?
Hatta
bir birçok Alman e,
Aha. Hatta
Şey randevularına e, erken gelir diyor.
Evet.
Birkaç dakika erken gelir.
Aynen öyle. Birkaç dakika daha erken gelir. Bei der Arbeit, in der Schule und bei Verabredungen erwartet man Pünktlichkeit.
Hı hı.
Burada ne diyor?
Hmm,
Bei der Arbeit, işte, değil mi?
e, çalışmaya, okula ve
Aha. Ve Verabredung, yani bir randevuda erwartet man Pünktlichkeit.
Verabredung, randevuda
Dakiklik beklenir.
dakiklik beklenir.
Aynen. Bu da onların kültüründe. Peki şimdi size sorum şu. Lisa, <clears throat> ist es für dich schlimm, wenn jemand zu spät kommt? Eğer biri geç kalırsa bu senin için kötü müdür? Söyle bakalım.
Hmm.
Herkes bu soruları cevaplayacak. Herkes düşünsün. Jeder soll dazu ein paar Sätze bitte sagen. Und deshalb möchte ich, dass ihr auch darüber, über eure Antwortsätze mal nachdenkt. Bitte Gizem. İlk kurban sensin.
<laughs> E, für mich e, es ist schlimm, weil e,
Mhm. Ja.
aber geçerli bir sebebi varsa nasıl diyeyim?
Mhm. Mhm. Aber wenn
Aber wenn e,
die Person,
die Person hat e,
die Person einen Grund dafür hat, einen Grund dafür hat, einen geltenden Grund dafür hat.
einen Grund dafür,
Yani sayıl, e, ne demiştin? Geçerli. Geçerli bir sebebi varsa. Wenn die Person eine geltende, einen geltenden Grund dafür hat, evet. Tekrar et o cümleyi.
e, wenn die Person hat e, tam anlayamadım.
Mhm. Wenn die Person
Wenn die Person hat
einen geltenden Grund dafür hat, evet.
einen geltenden Grund dafür hat,
Hı hı. Bunu anlayışla karşılayabilirdim. Würde ich
würde ich
das schon verstehen. Bu şekilde de ifade edebilirsin. Würde ich das schon verstehen.
tamam.
Okay?
Wenn die Person einen geltenden
Efendim?
Gerçi cümleyi okuyordum hocam.
Ha, tamam. Hadi bir kere tek kalemde tekrar oku. Sonra ikinci kişiyi heyecanlandıralım. Çünkü o ikinci kişi bilmiyor daha kim olduğu. Ona da soracağız.
Äh, für mich, äh, es ist schlimm, äh, wenn die Person einen geltenden Grund dafür hat, würde ich das schon verstehen.
Mhm. Okay. Also für mich wäre das nicht schlimm, değil mi?
Nicht schlimm.
Nicht'i ekledin. Güzel. Okay, Osman, hadi sende sıra. Du bist dran, Osman. Ist es für dich schlimm, wenn jemand zu spät kommt?
Äh, nein, das ist äh, äh, ganz normal, äh, äh, weil äh, ich äh, nicht pünktlich bin.
Hm, normal. Aha.
So, äh,
Ah, das ist aber neu.
ja.
Mhm.
<chuckles> Also
Das kenne ich überhaupt nicht von dir. Du bist immer pünktlich.
äh, äh, für, äh, hm, für die Übungen und äh, äh, in Neslihan Lehrerin, ja, das ist natürlich, aber äh, normalerweise ich bin äh, ich bin nicht pünktlich und, äh, und Deu Deutsche Bahn auch.
Hm. Aha. Aber dann danke schön.
<chuckles> Ja.
Vielen Dank. Yok yani dakik olduğunda hem de dersime onun için teşekkür ediyorum. Devam edebilirsin.
Al al ha, äh, und Deutsche Bahn ist äh, auch nicht äh, pünktlich. Ja, so, äh, ja, äh, deu deu deutsche Leit Leute auch nicht äh, pünktlich, äh, ich ho- ich glaube aber, ja.
Wirklich? Ah.
Äh
Ah, wird das, wird also, ah, nereye yazıyorum ki ben? Ein Moment. Also wird die Pünktlichkeit der Deutschen übertrieben? Ne yazdım buraya? Wird die Pünktlichkeit der Deutschen übertrieben? Almanların dakik olması böyle şey mi yapılıyor? E, abartılıyor mu?
Äh, ja.
Ja? Mhm. Wo lebst du? Osman, wo lebst du?
Äh, ich ich wohne in Berlin.
In Berlin. Aha. Und da weißt du, dass die Deutsche Bahn <laughs> unpünktlich ist.
Ja. <chuckles> Ja.
Das ist interessant.
Deutsche Bahn, U-Bahn und S-Bahn, alle ist, äh, ja.
Und ah, auch, auch das. Aha. Gut. Und Fırat, was denkst du? Ist es für dich schlimm, wenn jemand zu spät kommt? Aha. Und äh, dann fällt mir gleich die dritte Frage ein. Sind die Leute in deinem Land pünktlich, Fırat? Mhm. Mhm. Nicht alle Türken sind äh, pünktlich, sagst du. Woran liegt das? Bu neye bağlı?
Kann das vielleicht an der Erziehung dran liegen? An der Erziehung. Yetiştirme tarzı, hani Erziehung. Mhm. Kann sein. Und Enes, was denkst du? Özür dilerim, Fırat bitirmemiştin galiba, öyle mi? <laughs> Bak hemen kaçıyor. Okay Enes, hadi topu sana attı Fırat. Yapacak bir şey yok.
Äh, ich, ich denke auch, äh, dass äh, es schlimm ist, weil ich äh, auch äh, pünktlich bin.
Hı. Mhm. Mhm.
Äh, und wenn ich pünktlich ist, äh, bin, äh, ist die andere Menschen, äh, Mensch, äh, sind die anderen Menschen pünktlich, äh, pünktlich sollen.
Hm. Also so hast du <clears throat> das von deiner Familie gesehen und du wurdest so erzogen, nicht wahr?
Mhm.
Sen bunu ailede öyle gördün ve öyle büyüt, büyütüldün.
Ha, ja, ja.
Değil mi? Öyle yetiştirildin dedim. Gut. Und Sevilay, was denkst du?
Äh, ein Moment. <laughs> Äh, ich bin, ich bin ein Moment. Ich bin da. Äh, ich bin, äh, ich bin nicht pünktlich. <laughs> Äh, allgemeine.
Mhm.
Äh, äh, deshalb, äh, deshalb äh, nach meiner, Mein nach meiner Meinung, äh, nach meiner Meinung, äh, unpünktlich äh, ist, äh, unpünktlich ist nicht schlimm, äh, aber nach meiner Meinung. <laughs> Aber, äh, aber äh, äh, doch, ähm, äh, äh, aber doch äh, äh, in, in der, ähm, in, in den, in den Schule und in den Versammlung, äh, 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 Versammlung muss man, äh, muss man, äh, äh, muss man äh, pünktlich äh, in äh, diesem äh,
Im Berufsleben meinst du, nicht wahr? Im Berufsleben sollte man pünktlich sein.
ja, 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 ja. Aber, ab- äh, aber mit, äh, mit Freund, ähm, wenn, wenn wir, wenn wir äh, ein äh, Freund, äh, ein Freund äh, miteinander äh, äh, treff, treffen, äh, dann nach meiner Meinung äh, auch äh, so, ähm, äh, auch so wir, äh, wir unpünktlich äh, sind.
Mhm. Mhm.
Dankeschön. Güzel konuştun.
İyi.
Evet, hepinizi çok özlemişim gerçekten.
<laughs> Ee, bitte schön.
Yani Enes kaç yıl oluyor? İki yıl oldu mu görüşmeyeli?
Hocam iki yıl oldu. Bir buçuk yıldır Almanya'dayım.
İki yıl oldu değil mi? Evet. <laughs> İyi, çok güzel. Allah sağlık versin, sıhhat versin. Umarım hoşunuza gitmiştir ilk günümüz.
Teşekkürler hocam.
Kusura bakmayın aksilik vesaire olduysa da. Tamam mıdır? Cumartesi günü tekrar bir araya gelelim inşallah. Etkinliklerimizi nasıl buldunuz? Yani benim etkinliklerimi. Hoşunuza gitti mi yoksa hani çok
Ee,
Güzel.
Güzel
böyle basit miydi? Nasıldı yani?
güzeldi hocam bence.
evet.
Hani ona göre bir daha hazırlarım.
Hoca-
Mesela herkes fikrini şöyle bir söylesin.
Başarılı.
sekiz dakikamız kaldı. Gizem, e, değiştirmek değiştirmem gereken bir şey var mı sence? Hani daha yararlı olmak adına.
Hmm. Şu an düşündüğüm yok hocam. Hani normal derslerdeki gibiydi zaten.
Hı hı. Sıkıcı mıydı?
Destekliyorsunuz da. <laughs> Ve benim için iyi geçti.
<laughs> Sıkıcı değildi değil mi? Okey, güzel. <clears throat> Ve Sevilay,
e, hocam bence çok güzeldi. Online daha güzel oluyor bence. Hani uzaktan olunca daha rahat konuşuyoruz gibi geldi bana.
rahat rahatsınız değil mi?
Bilmiyorum sizin nasıl.
Evet.
Ee, daha rahat, hani daha rahat olunca daha iyi hatırlayabiliyorum kelimeleri. Bir de bir şey, e, her şey çok güzeldir, etkinlikler yeterli ama şöyle bir şey de eklense bence çok güzel olabilir belki.
Evet, ne ekleyeyim?
Hani yabancı kişiler geliyor ya, Türkçe bilmeyenler.
Ya.
Hepimizi e, böyle o Türkçe bilmeyen kişilerle eşleştirip karşılıklı konuştursanız aslında çok güzel olur.
Evet. Ya arkadaş var aslında ama onun internet şeyi iyi değil sanırım.
Evet.
O yüzden pek anlaşılmadı ve o e, bir kafede çalışıyor.
He, anladım.
Kendisi Casablanca'da yaşıyor, Marokko'da, Fas'ta. Ekstra sizin için davet etmiştim ama yani ses olayı iyi e, olmayınca hani pek de katılamadı. Öyle. Değil mi? Onu ayarlamak lazım tabii. İnşallah başka arkadaşlar da olur ya da benim işte Almanya'dan arkadaşlar. O zaman tabii daha farklı olabilir.
Onun dışında bence on, online e, daha güzel gerçekten.
Evet.
Ben çok benim çok hoşuma gitti.
İyi, sevindim. Tamam, teşekkür ediyorum. Und Osman, hast du noch etwas dazu zu sagen?
Yani e, bence en keyifli tarafı
Fikrin var mı? Hani belki bir şey, bir fikrin vardır. Hani hocam şu olmadı, bu daha iyi olurdu falan diye. Sonuçta sizin fikriniz önemli benim için.
e, gel geliyor mu sesim?
Evet, geliyor.
Ha şey ya bence en keyifli tarafı böyle tabu kısmıydı. Çok da hızlı ilerledi. Ben genel olarak beğendim. Sadece çok çabuk sıkılan bir insan olduğum için şey oldu biraz. Böyle bazen arada beklerken e, hani e, onun haricinde gayet e, güzel, keyifliydi bence.
Tamam. Çok sevindim. Kenan, sana da herhalde bir şey katmışızdır diye düşünüyorum. Bundan sonra ara vermek yok.
Hocam şu an yorum,
Tamam mı?
şu an yorum yapamıyorum ki hocam. Hepsini unuttuğum için sadece yabancı olarak izledim sizi.
Hayır.
Ama sonuçta sana da fırsat verdik. Kenan niye öyle diyorsun? Ama sen de kendini biraz daha böyle e, tekrar hani rayına girmesi için kelime ezberle, gramerlere tekrar bir göz at. Bence hatırlayacaksın. Çok uzun süre olmadı çünkü.
Ben dediğinizi anlıyorum yani konuşma soruları anlıyorum cevabı veremiyorum. Mesele o zaten.
Evet. Halledeceğiz inşallah onu da.
Yani anlıyorum cevap veremiyoruz hocam.
Evet. Okey. Enes.
Hocam vallahi her şey çok güzeldi bence. Çağırdığınız için de teşekkür ediyorum hocam.
Tamam. Seni de hep bekleriz. Tamam mı? Öyle bir gün gelip gelmemek yapma sakın.
Teşekkür ederim.
Okey mi?
Tamam.
<laughs> Okey.
Tamam hocam.
Und äh, Hasan und Fırat. Hı hı. Evet. İnşallah. Tamam. Teşekkür ediyorum. Okey. Ben de çok e, sevindim hepinizin katılımına. Ve Hasan senden de son sözü alalım. Ondan sonra vedalaşalım.
Ja, fantastisch. Herzlichen Dank.
Teşekkür ediyorum. Her zaman böyle güzel konuşuyorsun. Und Seyde, seni unuttuk ya Seyde. Sesin çıkmıyor, resmin yok.
Resmim bende görünüyor ama bilmiyorum hocam neden resim yok ki?
Ben de gözükmüyor. Bir konuş bakayım. Ben ha şimdi gördüm seni. Evet.
He.
Seydeciğim, senin bir fikrin var mı?
Hoca hocam benim için de gü Evet, benim için de güzeldi.
Hani bir şey eklemek ister misin?
Eee, Sprachcaffe gibiydi. Eee, yani, eee, tecrübe yaptıkça daha da güzel olacak diye düşünüyorum.
Evet.
Her geçen gün başka bir şeyler daha ekl ekleyeceğiz.
İnşallah. Yani yabancılamadınız değil mi?
Evet.
Yabancılamadınız. İyi o zaman. Tamam. Also dann, ich wünsche euch allen einen schönen Abend. Bis Samstag. Hepinize güzel bir akşam diliyorum. Cumartesi günü tekrar aynı saatte aynı yerdeyiz. Berlin Future Academy'deyiz. Unutmayın. <laughs> Neslihan hocamızla beraber.
Teşekkür ederiz hocam.
<laughs>